Burası İstanbul Maltepe'de bir site ve o sitenin 1000'den fazla sakini sokakta kalma tehlikesiyle karşı karşıya. İddia şu, 7 yıl önce anlaştıkları müteahhit kentsel dönüşümü bir türlü başlatmadı. Çürük raporu var sitenin. Elektriği, suyu, doğalgazı kesildi. Belediye binaların boşaltılması için düğmeye bastı, sinirler de gerildi.
Saygısızlık yapmayın. Avucunuza vermeyin o zaman.
Sinirler çok gergin çünkü yüzlerce insan sokakta kalmak üzere.
Müteahhit gelsin, elini kolaylaştıracağız. Müteahhit gidiyor, nerede hani?
Elektriği kes, suyu kes. Biz kimiz ya?
Tebligatlarımızın süresi doldu. Bütün insanlarımız sokağa atılıyor şu anda.
Vatandaşlar tam anlamıyla sıkışmış durumda. Müteahhit yaklaşık 7 yıldır iddiaya göre bir sebepten oyalıyor onları. Belediye burada oturamazsınız, çıkacaksınız diyor. Onlar da eşyalarını şu anda an itibariyle boşaltıyorlar ama birçoğunun maalesef gidecek yerleri dahi yok.
Çocuğum okula gidemiyor. Kaldık sokakta. Ben nereye gideceğim? Pandemiden dolayı kimse evini açmıyor, kapısını açmıyor.
80 yaşındayım, 90 yaşında felçli hastam var.
Burası toplam 300 daireden oluşan Maltepe'de 50 yıllık bir site. Binalar depreme dayanıklı olmadığı için site kentsel dönüşüm kapsamına alınmış. İki müteahhitle anlaşılmış. Ancak iddiaya göre 7 yıldır ne bir yıkım var ne de bir çalışma. Müteahhitler ortada yok. Maltepe Belediyesi ise çürük raporunu gerekçe gösterip evlerin boşaltılmasını istiyor. Binalarda elektrik, su ve doğal gaz kesik.
Hiç olmazsa birkaç gün istiyoruz ki havaların ısınması konusunda oldukça soğuk bugün.
İşte korkunç manzaranın, tehlikenin görüntülerini gösteriyoruz. Binalar korkunç halde. Kolonlar patlamış, demirler çıkmış, deniz kabukları, midye kabukları görünmeye başlamış. Her noktada, bütün bloklarda manzara neredeyse aynı. İnsanlar bu haldeki binalarda uzunca sene oturdular ve bazıları hala oturmaya devam ediyor.
87 yaşında babam kanser hastası. Ben babamı alıp o yağmurda, karda, kışta doğalgazı, elektriği, suyu olmayan bir eve kiracı olarak çıktım.
Müteahhit ve belediye size ne söylüyor?
Bize hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey yok ortada. Boşuz yani.
Site sakinleri çaresiz. Ne bu tabut gibi binalarda yaşamak ne de sokakta kalmak istiyorlar.
Sabırlı olun, sabırlı olun deniliyor bize. Deprem sabırlı olmayı beklemiyor maalesef.